Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, namaz kılıyorum ama arada kaçırıyorum diyenler. Size altın değerinde çok kıymetli tavsiyeler, püf noktalarından bahsedeceğim. İnşallah artık namazınızı kaçırmamanız için neler yapmanız lazım? Neler yaparsak namazlarımızı kaçırmayız. İnşallah bunlardan bahsedeceğiz. Namaz kılmak her Müslümanın yerine getirmesi gereken bir hareket, bir ibadettir. Aynı zamanda da bizi kötülüklerden alıkoyar. Allah-u Teala kitaptan sana vahyolunanı oku, namaz kıl diyor. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve fenalıktan alıkoyar diyor. İnna Allâhe inne salate tenha anil fahşai vel munker ve le zikrullahu ekber. Ankebut suresinde. Namazın kılınması gerektiğini bilip kılamayan veya bunu bir düzene oturtamamış birçok Müslüman kardeşim var. İnşallah bu dersimizde namaz alışkanlığı nasıl kazanılır, neler bizi motive eder, bunları ele alacağız kardeşlerim. Bunlardan birincisi kardeşler, kendinize inanmanız. Allahu Teala Subhanehu ve Teala der ki kimseye gücünün yeteceğinden başka yük yüklemez. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Dolayısıyla namazı düzenli bir şekilde kılacağınıza, bunu yapabileceğinize inanın ve kararlı olun. Çünkü namazı size farz kılan Allah bunu yapabileceğinizi söylüyor hocam. Başka böyle motive edici eşyalar kullanın. Mesela kendinize güzel bir seccade alın, üzerine güzel kokular sürün ya da ne bileyim bir tesbih, bayan kardeşlerim bir başörtü, namaz başörtünüz olsun mesela. Bir namaz elbiseniz olsun. Efendim güzel bir takke, çok hoşunuza giden, çok beğendiğiniz, Rabbimin huzuruna çıkarken bunu takacağım dediğiniz güzel bir takke mesela. Seçim tamamen size kalmış ama bu tarz eşyalar da sizi motive eder. Başka? Üşengeçliği yenmek hocam. Namazı asla ertelemeyin. Ertelemek Allah muhafaza onu kaybetmeye götürür sizi. Yani öğlen namazı vakti girdi mesela, namaz kılmaya üşeniyorsun. Yapman gereken ne biliyor musun? Aniden kalkıp abdest almak.
Abdest alıp namazını kılmak. Çünkü hareketsizlik seni daha da hareketsiz olmaya iter. Vakit kaybetmene neden olur. Aniden kalkıp abdest almak üşengeçliğinizi de kırar. Şeytanın sizi oyalamasına da engel olur. Ya da çok yoruldun, az uzanayım dedin, işten geldin, yatıyorsun. Ama namaz kılman da gerekiyor. Vaktin namazını kılmadın. E canın namaz kılmak istemediği zaman kendine sesli bir şekilde ne yani Allah'ın emrettiğini yapmayacak mıyım diye sor. Bak bu soru çok güzel bir soru. Namaz vakti gelmiş, bir şeylerle uğraşıyorsun. Uzandın, dinleniyorsun. Kendi kendine sesli ama de ki ne yani Hüseyin, Allah'ın emrettiğini yapmayacak mısın? Bu soruya evet diyemeyeceğiniz için büyük bir sorumluluk duygusuyla kalkıp namazını kıldığını göreceksin. Bu kardeşlerim sizi kendinize getirir. Bir de umudunuzu kaybetmeyin. Hepimiz insanız. Eksiklerimiz, hatalarımız, üzüldüğümüz zamanlar olacak. Namazda Allah ile iletişimde olduğumuz için her ne eksiğimiz varsa ondan isteyebilir, hatalarımız için af dileyebilir, üzüldüklerimiz için Allah'tan teselli bulabiliriz. Allah'ta teselli buluruz. Önemli olan günahlarımızdan ya da kabul olmayan dualarınızdan sebep her ne olursa olsun ondan dolayı umudunu kaybetmemek ve her seferinde Allah'a sığınmaktır. Allah kuluna kafi değil mi diyor Zümer suresinin otuz altıncı ayeti. Ya. Başka kardeşlerim böyle mesela sure ezberleyin ya, böyle bir hedef koyun kendinize. Haftada bir namazda okumak için anlamıyla beraber bir sure, kısa bir sure bilmediklerinizden veya bir iki ayet böyle ezberle, anlamına da bak, bir öğren bu ayette Allah ne diyor? Namazda o sureyi okurken anlamını da düşün. Bu sizi namaza daha sıkı bağlar. Namazınızı huşuyla kılmanızı sağlar. Ayrıca kardeşlerim, müsait oldukça cemaate gitmeye çalışın. Hocam iş yerinden izin alamıyorum, camiye gitme imkanım yok, anca kendim kılıyorum. Tamam. Yatsıya cemaate git. Sabah namazına cemaate git. Cemaate. Hafta sonu tatilinde git cemaate, namazını cemaatle kıl. Bakın camide namaz kılmanız size manevi anlamda çok şey katacaktır.
Başka? Mesela kendinize bir namaz çizelgenizi yap- çizelgesi yapın hocam. Namaz çizelgesi yapmak böyle namazı daha düzenli halde kılmanıza yardımcı olacaktır. Şöyle bir çizelge, sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı. Kıldığına bir çarpı, kıldığına bir çarpı. Bakacaksın ki Allah'ım hiç çarp, eksiğim hiç yok. Hep çarpı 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 gidiyorum. Hep artı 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 artı. Allah Allah. O namaz çizelgesinde kardeşlerim düzenli hale koymanızı sağlayacak. Bu çizelge sizi Allah'a karşı sorumlu hissettirecek. Çünkü namazı ne sıklıkla kıldığınızı somut olarak gösterecektir kardeşlerim. O anlamda namaz çizelgesi tutmak da yapmak da kardeşlerim çok önemlidir. Bunu da ıskalamayın ha. Başka mesela ne olabilir? Kardeşlerim dua günlüğü tutun. Dua günlüğü. Namazların sonunda okumak için dua günlüğü tutabilirsiniz. Bu günlük sizi oldukça motive edecektir. Çünkü biz kul olarak birçok şeye muhtacız. Ve Allah Celle Celaluhu çok merhametli. Türlü dertlerle imtihan olurken dua ve namaz bizi rahatlatacaktır. Kur'an-ı Kerim kardeşlerim, kitabımızın, Kerim kitabımızın depresyon için yazdığı reçete duadır. Allah dua şöyle diyor bakın Rabbimiz. Bana dua edin, ben de duanıza cevap vereyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler aşağılanmış bir halde cehenneme girecektir diyor Rabbimiz. Bak gördün mü? Başka ne olabilir? Kendinize yararlı uygulamalar indirin. Telefonumuzda bir sürü uygulama, bir sürü oyun indiriyoruz. Ya bir tane de dua uygulaması indirin. Peygamberimizin hayatının uygulamasını indirin. Sahabelerle ilgili çok güzel böyle şeyler var. Araştırın bakın. O uygulamalarda okursun boş vaktinde. Telefonda, internette takılacağını, oyun oynayacağını onları okursun. Bir dua öğrenirsin, bir hadis öğrenirsin. Artık teknoloji çağındayız. Herkesin elinde bir akıllı telefon. Değil mi? Namaz vakitlerini hatırlatan, kıbleyi gösteren, içinde duaların, surelerin olduğu uygulamalar namazı vaktinde kılmanıza yardımcı olacaktır. Bu gibi şeylerde kardeşlerim size hakikaten büyük yardım sağlayan ve namazı kaçırmanızı engelleyecek hususlardır. Bunlara riayet etmeniz inşallah Allah'ın izniyle namazı kaçırmamanızı sağlayacak. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.